Selamlar arkadaşlar. Dünkü kuponlarımızdan beklediğimiz sonuçları alamadık. Ama bugün sizlere yepyeni nur topu gibi iki adet kupon hazırladım. Haydi başlayalım. İlk maçımız Belçika-İtalya Kadınlar Mücadelesi K G var. İkinci maç olarak Lahti Cipo ev sahibi bir buçuk gol üst seçeneğini değerlendirdim. Üçüncü maçımızda ise Vikingur Gota Klaksvik maçında maç sonu iki seçeneğini kombin yaparak toplamda dört on bir oran ile iddiadan oynayabiliriz arkadaşlar. İkinci kuponumuzda ise ilk maçımız Nejmah El Ehed iki buçuk gol alt ve Max Line Dinamo Minsk iki buçuk gol alt. Üçüncü maç ise Kapa Turku beş buçuk gol alt seçeneği ile toplam oranımız iki kırk ve oldukça güvenli oynanabilecek bir kupon. Şansımızı deneyeceğiz. Ayrıca diğer sitelerden oynamak isteyen arkadaşlar için de hesapladığımızda bu oranlar üç otuz yedi ve beş altmış dörde kadar çıkıyor. Çok güzel bir kombine oranı. Denemekte fayda var. üç Temmuz iki bin yirmi beşte umarım kazanırız. Selamlar. Takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim.